Valla aslında genelde bugünlerde çok yaygın olarak öyle bir düşünce var. Çocukların daha geç konuştuklarına ilişkin. Ama bu algının bilimsel bir dayanağı var mı? Soru işareti. Ben bildiğim kadarıyla en azından ülkemizde böyle bir araştırmanın olduğunu bilmiyorum. Genelde pek çok nedene bağlanıyor ama hani ateş düştüğü yeri yakar diye bir şey söylerler ya. Sanıyorum artık iletişim çağında olduğumuz için dünyada küçüldü ya. Bir takım sorunlar olduğunda onların daha çok farkına varır olduk. Dolayısıyla çocukların bir an önce ayaklanmaları, bir an önce dillenmeleri çok arzu edilen bir şeydir. Sanıyorum böyle ufacık değişimler, ufacık gelişmeler, farklılıklar olduğu zaman da insanlar tereddüt ediyorlar acaba böyle mi diye. Bir de ağızdan ağza benzer hikayeler anlatılınca da sanki çok yaygınmış gibi bir durum da ortaya çıkıyor. Belki de tanınan çocukların sayısı daha fazla olduğu için. Mesela biliyorsunuz otizm spektrum bozukluğu çok gündemde olan konulardan bir tanesi. O da sosyal iletişimi, sosyal etkileşimi çok yakından ilgilendiren bir konudur. Şimdi neredeyse 38 çocukta bir otizm spektrum bozukluğu <laughs> diye bir yaygınlık oranından söz edilir oldu. Yani hani otizm spektrum bozukluğunun dolayısıyla sosyal iletişim becerilerinin değmediği aile kalmadı gibi bir duruma düşüyor. Dolayısıyla böyle bir genel kanı var. Hele hele bir de neredeyse 3 yılı aşkın süredir evlere de kapandı insanlar pandemi sürecinde çevresel iletişimden, çevresel etkileşimden yoksunlaştılar. Orada da belki bir takım gözlemler oldu. Öyle bir kanının olduğunu düşünüyorum. Ne kadar gerçektir bunu bilimsel olarak kanıtlayabilmek için mutlaka bir araştırma yapılması gerekir ama yok böyle bir şey. En azından benim kendi inancım doğrultusunda. Yani ne kadar oran neyse bugün de 3 aşağı 5 yukarı aynıdır diye tahmin ediyorum. Birazcık da popüler bir konu olduğu için böyle bir sosyal algı, pek çok kişi bunu gündeme getiriyor belki. O nedenle mesela belli meslekler henüz daha yokken belli sorunlar da yoktu onunla birlikte. Görünmezdi çünkü. Bir takım şeyler görünür oldukça sanki daha da artıyormuş gibi. Değişik hastalıklardan da verebiliriz değil mi örneği? Yani kanser artmıyor belki ama adını bilmiyorduk. Dolayısıyla o nedenle çok fazlaymış gibi görülüyor. Bunun da böyle bir süreç olduğunu düşünüyorum en azından ben şahsi olarak. Bunlar kişisel görüş.
Normal gelişim içerisinde baktığımız zaman 18 ila 24 ay içerisinde artık çocukların düşüncelerini konuşmaya dayalı bir dille ifade etmeye başladıklarını söyleyebiliriz. Bu genelde de evrensel bir istatistik gibi bakabiliriz. Bütün dillere baktığımız zaman konuşmaya dayalı dillerde 18 ila 24 yaş arasında başlıyor yavaş yavaş çocuklar konuşmaya. Yürümeye başlar gibi nasıl onun belli bir yaşı varsa orada da öyle. Eğer bu kritik gelişim basamaklarında bir gecikme olursa, ki olabiliyor değişik nedenlere bağlı olarak, o zaman dikkat etmek gerekiyor tabii. Şimdi dil dediğiniz zaman, konuşmaya dayalı dil dediğiniz zaman birinci aklımıza gelen şey işitme sistemi çocuğun sağlıklı mı değil mi? Eğer işitmede bir sorunu varsa o zaman konuşmaya dayalı dilde de gecikmenin olmasını bekleriz. Dolayısıyla sağlıklı bir işitme bizim için vazgeçilmez bir şey. Neyse ki kulakları çınlasın Ferda Aktaş Hoca Türkiye'de erken doğan işitme taramasını Türkiye'de yaygınlaştırdığından bu yana gerçekten çok önemli bir risk faktörünü en aza indirgemeye çalıştık. En azından işitmeye bağlı gelişimsel problemleri, bunun içerisinde iletişim dil konuşma da var. En azından böyle bir risk faktörünü azaltmaya çalıştık. Dolayısıyla işitmeye bağlı olarak gecikme söz konusu olabilir. Bilişsel gelişime bağlı olabilir. Yani zihinsel kapasiteler bakımından değişik nedenlerle ortaya çıkan bir durum söz konusu olabilir. Ama dil ve konuşma bozukluklarının bir boyutu herhangi bir belirli nedene bağlı olmamakla birlikte, gözlenebilen, bilinebilen bir neden olmamakla birlikte gecikmesi söz konusudur. Dolayısıyla eğer bu tarihler, bu yaşlarda 2, 5, 2, 3 yaşlarında falan daha hala kendisini ifade edemiyorsa dikkat etmek gerekir. Erkek kız meselesine gelince aslında iletişim, dil, konuşmayla ilgili problemlerde erkeklerin nedense bir dezavantajı var. Daha kızlara göre daha birazcık gelişim basamaklarında geriden geliyorlar. Sorunların daha büyük bir kısmı erkek nüfusta daha fazla gözleniyor. Örneğin konuşmayla ilgili bir başka sorun kekemelik, örnek vermek gerekirse. Yani ortaya çıkış yaşı 2 ila 5 yaşları arasında ama erkek nüfusta daha fazla. Hele hele ileriki yaşlara kadar devam ettiğinde, evrildiğinde kızların kendiliğinden iyileşme şansı varken erkeklerde bu problem olarak karşımıza çıkıyor.
Dolayısıyla sanki erkek cinsiyetinin böyle bir dezavantajı var gibi. O da bildiğimiz bir şey. Ama daha hala o konuda da araştırmalar sürüyor yani. Bir cinsiyet, genetik boyutunun önemli olduğunu herhalde yapısal. Tabii çevresel boyutta da iletişim, dil, konuşma gelişiminde farklılaşmalar olur. Gerçi uyaran eksikliğine bağlı olarak kişilerdeki gelişim sorunlarının çok yaygın olduğunu söylüyorlar. Uyaran zenginliği önemli bir şey dil gelişimi için. Ama yine de eğer bir yerlerde bir aksayan bir şey varsa ne kadar zengin bir uyarana sahip olsanız da böyle bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla kritik yaşlarımız belli. Kabaca söylemek gerekirse çocuk yürümeye başladığı zaman dillenmişse bir şeyler doğru gidiyor demektir. Eğer oralarda gecikmeler varsa uyanık olmakta yarar var. Bir çocuğun gelişimi için anne baba ve birincil bakıcıların kaliteli etkileşim içerisinde bulunması son derece önemli bir şey yani. Onunla kaliteli zaman geçirme. Çünkü iletişim, dil, konuşma, taklit yoluyla kazanılan bir şey değil ama karşıdaki kişiden siz kendi ana dilinizi öğrenmek durumundasınız. Neyse o sistem. İşte İngilizce olur, Çerkezce olur, Lazca olur, Kürtçe olur, neyse. Dolayısıyla ailede konuşulan dili çocuk oradan edinecek. Birincil modeli onlar. Dolayısıyla anne, baba, etraftaki kişiler ne kadar çok doğal ortam içerisinde daha kaliteli zaman sağlayabilirlerse, ne kadar çok etkileşim içerisinde bulunurlarsa o kadar iyi olur. Dolayısıyla çocukla ilgilenme, çocukla hikayeler konuşma, çocukla konuşmaya dayalı dilden söz ediyorsak onunla ilgilenme, yani kaliteli zaman geçirme, çocukla çocuk olma. Ama nasıl olsa sadece çocuğun gelişimi, onun beslenmesi, temizlenmesi, temizlik bakımı değil. Yani bakım deyince aklımıza o geliyor. Genelde gecikmiş dil konuşma şikayetiyle gelenlere bana bir günlük hikayenizi anlatır mısınız diye başlarım. Yani sabah kalktınız, neler yapıyorsunuz yatana kadar diye. Hikayeler üç aşağı beş yukarı hep öyle oluyor. Sabah kalkıyoruz, işte kahvaltımızı yapıyoruz, elimizi yüzümüzü yapıyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra ben ev işlerini yapıyorum, mutfağa giriyorum, ortalık temizliği vesaire derken öğlen oluyor. Öğlenden sonra uyuyor birazcık. Uyuduktan sonra kalktığında Parka gidiyoruz, işte bir şeyler yapıyoruz parkta. Akşam oluyor, akşam gelince de yemek, ondan sonra da işte eşim geliyor. Harele hürele derken gece oluyor, yatıyoruz. Peki çocukla olan etkileşim, o da kendisi okuyor, oynuyor odasında veya bir şeyler yapıyor. Şimdi oradan bugünlerde en yaygın olarak söylenen şeylerden bir tanesi de büyük olasılıkla benden telefonumu alıyor gidiyor, telefonla oynuyor, tabletini alıyor. Çünkü çocuklar artık bir de bilgisayar okuryazarı oldular. Gerçekten torun da öyle, diğer ufaklıkları da biliyorum, görüyorum. Bizden çok daha ileriler, çok da etkin olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla o tabletlerin de çekiciliği vesairesi ister istemez o etkileşimi birazcık engelliyor gibi. Orada ne yapılabilir? Yasaklamak yerine, geçen de benzer bir soru bana sorulmuştu. Yani tablet kullanmanın çocuklarda dil gelişimine katkısı, etkisi olur mu olumsuz diye. Aslında çok ilginç bir soru. Yani çocuklar öyle bir dünyada yaşıyorlar. Yani yaşadığınız, onları sınırladığınız zaman televizyon izleme, çizgi film izleme, efendim tabletle oynama. Ama yarın öbür gün sosyalleştiği, kendi akranlarının arasına gittiği zaman öbür çocuklar ondan söz edecekler. O zaman onu engellemiş oluyorsunuz bir. Dolayısıyla bir akranlarıyla etkileşimde sınırlılık ortaya çıkabilir. İki, yapılan çalışmalar var. Çocukların bilgisayar okuryazarlığının yaratıcılıklarını da geliştirdiğine yönelik çok önemli çalışmalar var. Kaldı ki okul öncesi dönemden başlayarak kodlama eğitimi veriliyor okullarda. Dolayısıyla bir taraftan böyle yaman bir çelişki var. Kontrollü olmasında yarar var. Söylediğim bir şey vardı. Yasaklamakla bir yere gidemezsiniz ama önemli olan kendi iç denetimini sağlayabilmesi. Eğer herhangi bir davranışı ortadan kaldırmak istiyorsanız o davranışın zıttı olan bir davranışın yerine geçen başka bir şey koyacaksınız. Tırnaklarını yiyen çocuğun elini meşgul ettiğiniz zaman tırnağı yemeyecekse televizyona bakmak yerine onunla beraber hikaye okuduğunuz zaman, oynadığınız zaman ona bakmayacaktır. Televizyon açıkken bakmamayı öğrensin. Tablet oradayken tabletle oynamamayı öğrensin. Önemli olan o. Bazen aileler çocuklarını kitapla yetiştirebileceklerini düşünüyorlar. Yani kitapla, tarifle çocuk yetişmiyor. Kitapta yazılan her şeyi <laughs> uygulayamazsınız. Dolayısıyla birazcık ondan uzaklaşmaları gerekiyor. Birazcık günümüzde hani belli yönde cezbedici bazı şeyler Çocukları da proje haline getirmeye başladı. Yani birazcık da proje çocuklar görmeye başladım. O iyi bir şey değil. İşte ne bileyim doğduğu zaman hemen işte şöyle klasik müzikler açayım, klasik müzik şöyle duysun, İngilizce konuşayım, İngilizceyi öğrensin vesaire. Yapaylık çok bir şey getirmiyor. Ama doğal şey içerisinde çok böyle projeye odaklı gitmemek. Çünkü sizin istediğiniz yönde evrilmeyebilir. Bazen bir şeyleri iyi yapalım derken beklemediğiniz olumsuz sonuçlar da ortaya çıkabilir. O nedenle çok projeye odaklanmamak gerekir diye düşünüyorum çocuklarla. Ben kendimden biliyorum <laughs> yani ne kadar özenirlerse özensinler, onların beklediği şekilde olmadım rahmetli anamın, babamın ya da büyüklerimin olduğu gibi. Ben başka şekilde evrildim. Dolayısıyla hakikaten proje çocuk yetiştirmekten vazgeçmenin de iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Birincisi bu. İkincisi de <clears throat> maalesef giderek çekirdek aileye döndük. Kalabalık aile azaldı. Yani kırsal kesimden şehirlere dönünce. Dolayısıyla ister istemez o çekirdek ailede de çocuklar hele hele böyle sitede ve apartmanda büyüdüklerinde akranlarıyla beraber olamıyorlar. Etrafta hep yetişkin var. Model olarak da hep yetişkin. Dolayısıyla çocukların yeri akranlarının yanıdır derim. Bir an önce çocukların olabildiğince okul öncesi eğitim kurumlarında gitmesinde yarar var. Oyun grupları olabilir, kreşler olabilir, bir yer olabilir. Çünkü orada çok önemli kazanımlar elde ediyorlar. Sadece sosyalleşme boyutunda değil, dil gelişimi boyutunda da, konuşma boyutunda da. Çünkü oralardan gittiğinde hem öğretmenlerin formal olarak onları desteklemesi, hem akranlarının onlara ihtiyaç hissettirmesi bir şekilde süreci hızlandırıyor. Mesela gecikmiş dil konuşmayla ilgili gelindiğinde önce bir, ben en azından benim şahsi görüşüm, önce bir şeye gitsin derim. Yani okul öncesi eğitim kurumuna gitsin. Orada nasıl bir gelişmeyi görelim. Orada bir ilgi görecek çünkü. Akranlarından ilgi görecek. Çünkü iletişim bir ihtiyaç işidir. İhtiyaç duyarsanız konuşursunuz. İhtiyaç duymazsanız niye konuşacaksınız ki? Sizin yerinize birileri sizin ne söylediğinizi anlayıp da tamamlıyorsa, eh, eh, eh dediği zaman siz onun ne söylediğini anlayıp da cevabını veriyorsanız o doğrusunu nasıl söyleyecek? Bir de hemen bu aklıma geliveren şeylerden birisi bu söylediğimle ilgili. Çocukların böyle yarım konuşmaları ya da tırnak içerisinde bebekçe konuşmaları da hoşlarına gidiyor tabii ailelerin, büyükler filan. İşte mama mı istedin? Yani mama değil, onun adı yemek. Yemekse yemek. Eğer biz ona sürekli mama mama dersek o zaman ha bunun adı mamaymış diye öğrenecek. Dolayısıyla Yetişkin modeli neyse, düzgün neyse onu duymasını sağlamak için doğru modelleri olmakta yarar var. Bu da katkısı olur diye düşünüyorum. Kendi normal yaşantımızı da sürdürmek ve o doğal, her aileden bir tane var. O doğallık içerisinde biz neler yapabiliriz de daha verimli bir kaliteli zaman geçiririz çocuklarla. Hastalıklarla uğraşma hekimlerin işi. Biz dil ve konuşma terapisti olarak sorun nedir? Bireyin ihtiyacı nedir? Nerelerde desteklenmeye ihtiyacı var? O yönde düzenlemeleri yaparız. Örneğin sesletim dediğimiz, artikülasyon dediğimiz, yani belli sesleri çıkartamamama, işte ağız, dil, çene yapısında bir problem var da oradan mı kaynaklanıyor? Yoksa bilişsel bir süreçlerde mi sıkıntı var? Bütün onlara cevap vermek gerekiyor. Dolayısıyla her ne kadar işte çocukların yeri akranlarının yanıdır, önce bir okul öncesi eğitim kurumunu deneyin, İşte ne bileyim birazcık bekleyin, birazcık gelişsin, 3-4 yaşını geçsin ondan sonra denir. Ama belki ne kadar erken o kadar iyi ilkesini akıldan çıkartmamak gerekir. O nedenle eğer bir tereddüt varsa yakınlarındaki en uygun bir dil ve konuşma terapistine ulaşmalarında yarar var. Zaten çocuk hekimleri, çocuk doktorları onları gerekli yerlere yönlendireceklerdir. Ama tabii bazı hekimler daha henüz yaşı geç, bu yaşlarda çok da müdahale edilmesi gerekmeyebilir diye düşünebilirler. Ama ne kadar erken o kadar iyi. Onun da kararını bence bir dil ve konuşma terapisti verirse daha iyi olur. Hani yürümeye başladığı zaman dillenmişse bir şeyler iyi gidiyordur. Her çocuk da aynı süreçlerden geçmeyecektir ama 18 ay ila 24 ay dedik. Dolayısıyla 2 yaş civarında, 2,5 yaş civarında artık bayağı düşüncelerini ifade edebilecek cümle kurma düzeyine gelmiş demektir. Beklediğimiz odur. Genellikle de 18-20 aydan itibaren çocuklar okul öncesi eğitim kurumlarına da gitmeye başlıyorlar. Kreşler çerçevesinde. Dolayısıyla yani 2,5-3 yaşlarında falan birazcık şey varsa, ailede öykü varsa dikkatli olmalarında yarar var. Hani evet, onun dayısı da 8 yaşında konuştuğu gibi algılar var. Amcası da böyleydi. Bizde gecikmiş dil konuşma var öyküsü çok sık söylenen bir şey. Eğer öyle bir öykü bile olsa yine bir uzmana başvurmakta yarar var. Belki başka nedenler vardır bilemediğimiz. Dolayısıyla bir uzmana başvurmasında yarar var. Ama pek çok Son günlerde duyduğum kadarıyla işte en azından 4 yaşına kadar falan bekleyelim diyorlar. Bazen 4 yaş geç de olabilir. Yani aşağı yukarı 3-4 yaş bizim kritik yaşlardır. Yani 4 yaştan sonra daha kesin olarak gecikmiş dil konuşmadan söz edebiliriz. Ama 3 yaş da bazen geç olabilir bazı çocuklar için. O nedenle belli bir yaş vermek. Şimdi hiçbir zaman bir zaman vermiyorum ailelere. Şunun için vermiyorum. Çünkü onu verdiğimiz zaman yanlış yönlendirme de olabiliyor. O zaman aile takvimde bir şey işte 4 yaşına gelecek, 4 yaşına kadar bekleyelim, o zamana kadar hiçbir şey yapmayalım. 4 yaşından sonra gelişir. Ama o arada belki de kritik dönemleri kaçırabiliriz. O bakımdan ne kadar iyi, erken o kadar iyi. Gecikmiş dil konuşma çok ilginç bir konu. Yani bazı çocuklar gerçekten geç gelişen, geç açılan çocuklar deriz. 3-3,5 yaşına kadar çok fazla bir konuşma yoktur ama oradan sonra birdenbire dillenirler. Ama hangi gruba gireceğini bilmezsiniz. Ama bazı çocuklarda daha da ileriki yaşlara göre başka problemler de olabilir. Dolayısıyla ilerideki problemlerin de ortadan kalkmasını sağlamak için ne kadar erken müdahale edilirse, ne kadar erken sorgulanırsa o kadar iyi olur diye söyleyebilirim. Çünkü bazı gecikmeler başka şeylerin de habercisi olabilir. O bakımdan çok yönlü ele alınması, hem belki hekimler tarafından, hem belki çocuk gelişimciler tarafından, belki odyolog meslektaşlar tarafından, belki ergoterapistler tarafından da değerlendirilerek çocuğun bütün gelişim alanlarında bir şeyler var mı diye sorgulamakta yarar var. Çünkü ileriye doğru bazen istemediğimiz sonuçlar da ortaya çıkabilir tabii.